Şimdi yangına dayanıklı oldu değil mi? Malum etrafımızda kundakçılar var.
Ya sabır. O deli kızını oğlumdan uzak tut. Yoksa külahları değişir.
Güzel bir geçmiş olsun.
Abi deme lan bana. Vay Miço!
Ben seni her gün çıkarırım yaylaya.
E biri bir şeyler falan.
Kim ne diyeceğimiş?
Kızı parmağında yüzükle koyup gittiğinde bugünleri hiç hesap edemedin mi?
La Mollaoğulları'nın kuzeyi.
Buyur.
O kızlarına söyle oğlumun peşinde dolanmasınlar.
Sen ne biçim konuşuyorsun kızlarımla ilgili ya?
Ya annem seni köye çağırıyor abla.
Ne işim varmış benim köyde?
Artık burada kalmayacakmışsın.
Yarım kalan işimi tamamlamamdan mı korkuyormuş?
Ne? Yıldızımı kaçıracağız.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.